Yer GİRESUN, GİRESUN gezimiz devam ediyor. Daha önce de gelmiştik ama yine Mavi Göl'deyiz. GİRESUN Mavi Göl'de. Görmüş olduğunuz beyazlıklar, suyun turkuaza dönen rengi, küçük şelalesi ve devam eden öbekleri, yine yeşil orman dokusu ve güzel gezme alanlarıyla yapılmış güzel bir doğal örtü Mavi Göl. İçindeki sodadan kaynaklı. Biz buraya gelmeden önce yukarıda çeşmelerden akan sodayı içtik. O sodalar mutlaka başka yerden patlayıp derelere, derelerden de bu şekilde küçük havuzlar ve göletler oluşturarak aşağı doğru devam edip gidiyor. İşte gördüğünüz gibi güzellik böyle. Ve biz yolumuz düştüğünde Giresun'a tabii ki yaylalarını, dağlarını, ilginç yerlerini gezerken Mavi Gölü de gezmeyi ihmal etmiyoruz. Siz de gelirseniz mutlaka aşağı kadar inin ve ayaklarınızı mutlaka bu güzel şifalı suya bir kere değdirin diye tavsiye edebiliriz. Mavi Göl, GİRESUN.